Sosyal medya paylaşımlarıyla adından sık sık söz ettiren Hande Sarıoğlu'nun annesi ve abisiyle paylaşımları olay yarattı. Estetikleri ve iddialı pozlarıyla gündeme gelen Sarıoğlu'nun annesi görenleri şaşkına çevirdi. Daha önce oryantal oynadığı görüntüleri paylaşarak işinden olan Hande Sarıoğlu, daha sonrasında YouTube üzerinden program yapmaya başlamıştı. İddialı pozlarıyla ve programda yaptığı hareketleriyle gündemden düşmeyen Hande Sarıoğlu'nun annesi ortaya çıktı. Hande Sarıoğlu'nun annesi herkesi şaşırttı, yaptırdığı estetikleriyle ve kamera karşısında verdiği cesur pozlarıyla sosyal medyada olay yaratan Hande Sarıoğlu bayramı ailesiyle geçirmeyi tercih etti. Birlikte ormanlık bir alanda fotoğraf çektiren Hande Sarıoğlu o pozları sosyal medya hesabından paylaştı. Hande Sarıoğlu'nun annesi ve abisi dikkatlerden kaçmadı. Annesine gelen yorumlar ağızları açık bıraktı. İşte detaylar. İşinden oldu. Cüretkar hareketleri sebebiyle işinden istifa etmek zorunda kalan Hande Sarıoğlu, bayramda ailesiyle birlikte verdiği pozlarla sosyal medyayı salladı. Yeni programı. Şimdilerde ise YouTube üzerinden bir programa başlayan Hande Sarıoğlu, sosyal medya paylaşımlarıyla adından söz ettiriyor. Ailesiyle poz verdi. Geçtiğimiz gün annesi ve abisiyle kamera karşısına geçen Hande Sarıoğlu'na gelen yorumlar ağızları açık bıraktı. Annesinin kapalı olması takipçilerinin olumsuz yorumlarına sebep oldu, gelen yorumlara sinirlendi. Bu olumsuz yorumlara sinirlenen Hande Sarıoğlu, paylaşımlarının altına bu konu ile ilgili yorumlarını ekledi. Açıklaması. Sarıoğlu, herkese selam, bir şeyin altını çizip buraya bırakacağım. Beni uzun süredir takip eden arkadaşlar hiç tanışmasak bile benim nasıl bir karakterde insan olduğumu ailem kadar iyi biliyorlar. Keza bir de işimde şov yaparken izleyip şovu gerçek hayatla, özümle ayıramayan yobazlar var. Dedi, sinirlerine hakim olamayan Hande Sarıoğlu, bana onlar lazım değil. Bana harbi ve iyi insanlar lazım, benim ciğerimi bilen, pozitif, olumlu, saygılı, benimle gülüp eğlenip, delirebilenlerin başımın üstünde yeri var.
Ben özünü, sözünü hiçbir zaman bozmayıp kaybetmemiş, güçlü bir kadın olarak karşınızdayım. Sözlerini ekledi. Açıklamasına devam eden Sarıoğlu, eleştiriye kapalıyım, çünkü her ne yapıyorsam tek bir Allah'ın kulunun fikrini almadan canım nasıl isterse öyle yapıyorum. Onu öyle yap yapma, şunu giy giyme, bu yakıştı yakışmadı, bakın umurum değil arkadaşlar. Ben kendinden çok emin, bilinçli ve özgüvenli bir kadınım. Kimseye zararım dokunmadan hayatıma mutlu mesut devam ediyorum. Dedi. Hande Sarıoğlu, enerjisi çok yüksek bir insan olarak eğer size hayatımı paylaşarak bir nebze enerji veriyor, pozitiflik yayabiliyor ve yüzünüzü güldürebiliyorsam âlâ. Ben buyum. Ahan bu da benim ailem, annem, abim. Benden onlar sorumlu, çok şanslıyım, çünkü çok iyi bir aileye sahibim notunu ekledi.